O sıcak yatağınızdan kalkıp bu yağmurlu ve sisli havada bizleri yalnız bırakmadığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ee, bu süreçte sevgili Hamza kardeşimizle bazen sohbet ediyoruz. Zara'daki gelişmeleri biz Zara Haber olarak da takip ediyoruz. Özellikle de gençlikle ilgili bir takım sıkıntılar e, paylaşınca böyle bir proje hasıl oldu. Ardından e, ben çıktım, sevgili belediye başkanımızın yanına gittim. E, Fatih Bey'e dedik böyle böyle bir düşüncemiz var. E, Sayın Başkanım ne düşünürsünüz? O da sonuna kadar yanınızdayım. Yeter ki siz gençliğe sahip çıkın, elimizden ne geliyorsa yaparız dedi. Ben huzurunuzda kendisine teşekkür etmek istiyorum. Ondan sonra Hamza kardeşim beni aradı. Ben tamamen şeffaf. Ya Süleyman abi dedi, çok tatlı bir kaymakam gelmiş. Böyle Allah razı olsun. Spora da çok aşırı ilgili. Böyle olunca biz dedik tamam bak ne güzel işte. Yani herkes gülsün, gençlere sahip çıksın. Bu vesileyle ta Zara'dan aramıza katılan hem belediye başkanımız, kaymakamımıza da huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Benimle yol arkadaşı olan, onlara ben canlarım diyorum. Allah onlardan bin defa razı olsun. Birincisi sevgili Osman Sönmez kardeşimiz. Yaklaşık biz herhalde yirmi beş yıla yaklaştı. Beraber bu yolda yürüyoruz. Yani yedi yirmi dört Allah bin defa razı olsun. Zara Haber'in başarısında da böyle insanlarla tanışmamızda da çok ama çok büyük katkıları var. Gizli kahramanlardan, ben bana göre Zara'daki gizli kahramanlardan. Şimdi emin adam. Ben onu bazen kendi aramızda emin adam diyorum. Yani Zara'nın nasıl diyeyim herhalde hayırda açık ara fersah fersah herkesin önünde olduğunu ben şahitim. Allah da ona güç, kuvvet versin, sağlık versin ki bu işlerde yanımızda ve beraber yolumuzda olmaya devam etsin. Mehmet abiye gerçekten çok teşekkür ederim. Ben
Böyle bir organizasyonu gerçekleştiren Zara Haber yöneticisi sahibi Süleyman Bey'e, Kızılırmak Dernekler Federasyonu Başkanımıza, bizim Osman abimize çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Sizleri bizleri bir araya getirdiler. Tabii Zara'da Hamza hocamızın büyük bir katkıları var. Bizler de her daim Zara Belediyesi olarak yanlarında olduk. Kendisine buradan teşekkür ediyorum. Genç sporlarımızı da ayrıyeten tebrik ediyorum. Sadece gençler değil, ilkokul çağlarındaki çocuklarımız da orada e, sportif faaliyetlere katılıyorlar. Bir teşekkür de Sayın Bakanımıza buradan iletiyorum. Mehmet Habib Soluk Bey'e. Zara'da on altı yataklı güreş tesisi, eğitim tesisini hayata geçirdi. Artı spor sahamız yenilendi. Tüm e, spor alanındaki tüm e, binalarımız olsun, ekipmanlarımız olsun büyük katkılar oldu. Buradan şükranlarımı sunuyorum. İlçemizde de yine e, gençlerimizin sportif faaliyetler alanında Ee, daha etkin olabilmeleri için yüzme havuzu projemizin yer tahsislerini gerçekleştirdik. Bakanlık yazılarımızı yazdık. İnşallah iki bin yirmi dört yılı bütçesinde de programa alınacak. İlçemize de kapalı yarı olimpik yüzme havuzunu hayata geçireceğiz ve yine gençlerimize ücretsiz şekilde hizmet verecek. Yine
Öncelikle hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Burada e, Zaralı hemşehrilerimiz bizi ağırlıyorlar. Sağ olun, çok teşekkür ederiz. Şimdi konuşmamı üç noktada toparlayacağım. Biri teşekkürle başlayacağım, teşekkürle de kapatacağım. Teşekkürüm şu olacak. Herkes dedi genç kaymakamımız diye ama mesleğe gireli çok şükür dört yıl oldu. dört yıla yaklaştı. Allah razı olsun, sağ olun. dört yıl içinde Türkiye'nin çeşitli yerlerinde görev yaptım. Birçok ilçeye gittim, birçok insanla tanıştım. Birçok konuda da uğraş verdim. Ama Zara gibi bir ilçe ömrü hayatımda daha görmedim. Göreceğimi de hiç zannetmiyorum. Allah razı olsun. Neden görmedim? Ben şimdi Ekinli e, Spor Kulübü Başkanımız burada bir konuşma yaptı. Evinize hoş geldiniz dedi. doksan sekizden beri buradasınız. Burada bir spor kulübü kurdunuz. İsmini Zara Ekinli Spor Kulübü olarak kurdunuz. Zara bambaşka bir yer. Gerçekten bambaşka bir yer. Müsteşarımız burada, Emniyet Müdürümüz burada, ee, Sultan Gazi Belediye Başkan Yardımcımız burada. Yıllardır buralardasınız. Yıllardır Türkiye'nin çeşitli yerlerinde görev yaptınız. İş insanlarımız burada. Belki burada doğup burada büyüdüler ama Zara onlar için bambaşka bir yer. Zara unutulmayacak bir yer. Zara'ya verdiğiniz desteklerden ötürü hepinize çok çok teşekkür ederim öncelikle. Hayatımda görmediğim noktada buydu zaten. Bir ilçeden bu kadar uzak kalıp ata toprağını, baba toprağını unutmayıp hala daha fazla ben babamın doğduğu, benim doğduğum yer için ne yapabilirim diye koşturan bir ilçe daha ömrü hayatımda görmemiştim. Bu da benim için bir yık oldu. Bir daha da göreceğimi çok zannetmiyorum zaten. Ben ilk Hamza hocamla konuştuğumda, Hamza hocam da orada, dedim ki nasıl bir faaliyet yürütüyorsunuz şu anda burada? Beklemiyordum açık konuşmak gerekirse. Bana faaliyetlerinden bahsetti. Şaşkınlık içerisinde dinledim. Dedim ki ne yapabiliyorsak, bu faaliyetleri ne kadar arttırabiliyorsak, Zara'dan daha fazla sporcu ne kadar çıkartabiliyorsak bunun için çabalayacağız. İlk geldiğim günde bunu söyledim, giderken de bunu söyleyeceğim. Elimden gelen her şeyi inşallah ben Zara için yapacağım. Sporun her branşında varız. Bunu da arttırmak için elimizden ne geliyorsa yapacağız. Bu konuda sizlerin desteği bizler için çok çok önemli.
Bu ise nasıl oldu, nasıl başladık Hamza Bey? Önce oradan başlayalım.
Anlamlı günü e, hazırladığınız için gerçekten çok duygulandım. E, Süleyman abime, Mehmet abime, Osman abime, e, Ekinli Spor Tesislerini bize açan abilerimize, Abdullah Toklucu abime, herkese teşekkür ediyorum.
Şimdi e, Zara'da gerçekten spor adına güzel şeyler oluyor. Şu ana kadar yaklaşık yüz tane sporcumuz var. E, Zara'da beş yüz tane lisanslı sporcumuz var. iki bin üç yüz tane de genç düşündüğümüze göre yani biz beş tane çocuktan bir tanesine ulaşmışız. Uyuşturucu batağına batmış çocuklar dediğimiz o gençlerimizi ahlaki olarak ilk hedefimiz onları eğitmek. Spor zaten ilerisinde bir şekliyle geliyor. Ben kendim de Gençlik Spor İlçe Müdürüyüm, aynı zamanda kulüp başkanıyım. Bir sınıfta başlayan mücadelemiz, yani dört metrekare bir sınıfı düşünün. Böyle öğrencilerimiz ilk başladığımız zaman, işte ilk öğrencilerim de burada Furkan'la Orhan. Onlar zamanda başladığımız zaman böyle e, sırtlarını duvarlara veriyorlardı. Ortada iki kişi, bir sınıf ortamında nasıl antrenman yaparsınız? Yani iki saatte vereceğimiz antrenmanı, şey bir dakikada vereceğimiz antrenmanı iki saatte verebiliyorduk. Ama o günlerden bugünlere gerçekten e, Sayın Habib Soluk Beyefendi'ye çok teşekkür etmek istiyorum sizlerin huzurunda. Bir de alkış almak istiyorum. Çünkü bize spor salonumuz var şu anda. Yeni bir e, güreş salonu yaptırdı kendisi. Çok teşekkür ediyoruz. Artık üç minderlikli bir güreş salonuna e, Zara olarak sahibiz. Muhittin Sarıçek ve Yüksel Sarıçek kardeşlerimiz dünyada, Avrupa'da defalarca e, Türk bayrağını dalgalandırdılar. Milli mayoyu giydiler. Şu anda da Süper Lig maçları Yozgat'ta olduğu için aramızda bulunamadılar. E, yani güzel bir ortamımız var. Güreş adına e, başarılar e, geliyor. Gelmeye devam edecek. Aslında Süleyman abi söyledi on yedi on sekiz şu ana kadar, yani sadece kişi olarak belki kırk elli tane Türkiye'de madalya aldık. E, aynı sporcular üç dört defa almış olabilir. Mesela işte e, kızlarımızı da o, e, gençleri tanıtalım.
Bunları bir tanıyalım mı Hamzacığım?
Evet. Eylül İlbaş, e, kendisi Ekinlili, yani Devekse diyelim artık eski şeyine. <laughs> Kendi tesislerinde bulunuyor. E, Eylül İlbaş kızımız e, judoyla başladı. E, judo hocamızın tayini çıkınca biz de güreşe dön-, döndürdük. Bu yıl hem okullarda hem de kulüplerde Türkiye şampiyonu oldu kendisi. Avrupa Şampiyonası'na gitti. Tabii biz Avrupa Şampiyonası'na milli takım olarak e, federasyon götüremedi. E, biz gitmeyince, orada biz olmayınca köşesinde de e, yani ilk üç madalyaya giremedi. Ama inşallah önü açık, önümüzdeki yıllarda daha iyi başarılara imza atacak inşallah. Evet, Latife Sude Şahin, e, böyle boyu küçük, yaşı küçük olduğuna bakmayın ama mangal gibi yüreği var kendisinin. E, Latife Sude Şahin e, altı tane Türkiye şampiyonluğu var. Hem judoda hem güreşte.
Oo.
Bu yıl Avrupa Şampiyonası'na şimdi e, evet boya <laughs> sığdırdı.
Altı tanesini de bu boya mı sığdırdı?
E, Sayın e, Zaralı hemşerilerim, arkadaşlarım, abilerim diyeyim. Yani şunu anlatmaya e, çalışıyorum. Türkiye Şampiyonası, yani Avrupa'ya giden on tane kız vardı bu yıl. on tane kızın iki tanesi Zaralıydı.
Vay.
Yani başarıyı ona göre kıyaslayalım. E, kendisi Avrupa ikincisi oldu aynı zamanda bu yıl. E, finalde e, yenildi ama bir ama koyuyorum oraya. Kendisi daha yaşın kaç?
On üçe girdim.
on üçe girdi, on beş yaşta Avrupa ikincisi oldu. E, Rus'tu. Rus'a yenildi. Ama
Hangi ülke, hangi ülkedeydiniz? Avrupa nerede? Macaristan'da. Hı, güreşin başkenti, evet.
yani e, o yüzden başarı küçümsenecek bir başarı değil. E, kız takımımız var bu yıl. beş tane Türkiye'de madalya aldık yine. E, tabii herkesi getiremedik buraya. Ama inşallah gönül istiyor ki bir dahaki toplantımızda e, daha büyük katılımda, daha e, sporcularımızla böyle e, daha farklı bir yerde olur inşallah. O zaman herkes de bir araya getirmiş oluruz. E, hangi köydesin Latife?
Kürünlü.
Annem Şerefiyeli.
<laughs>
Şerefiye Dernek Başkanımız da orada.
Şerefe'nin hangi köyünden merak ettim.
Gölbaşı.
Gölbaşı'nda. Tamam, peki.
Evet, Ebu Bekir Sadık Ergüt, kendisi Türkiye ikincisi. Aynı zamanda benim de oğlum.
Oh.
Ee, Rize, Rize Türkiye Olimpiyat Hazırlama Merkezi'nde e, görevini devam ettiriyor şu anda, güreşiyor. E, aynı zamanda bizim Zara Belediye Güreş Kulübümüzün sporcusu. E, birkaç fikir söyleyecektir.
Bence de.
Saygıdeğer Kaymakamım, Belediye Başkanım ve siz değerli destekçilerimize çok çok teşekkür ediyorum. Ee, üstümüzde emeği geçen başta babam olmak üzere ve bütün hocalarıma, antrenörlerime hepsine tekrardan teşekkür ediyor. Sizleri daha fazla gururlandıracağımıza huzurlarınızda söz veriyorum. Teşekkür ederim.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Evet. Aynı zamanda Erzurum Üniversitesi'nde e, B S U okuyor. Birinci sınıfta. Evet, Uysal Özen, Gençler Türkiye üçüncümüz. Milli takımda uluslararası dereceleri var kendisinin. Ee, bir kısa söz de kendisine verelim.
Saygıdeğer Kaymakamım, saygıdeğer belediye başkanım, herkese geldikleri için teşekkür ediyoruz. Tüm destekleriniz için maddi, manevi gerek her şey için teşekkür ederiz. E, Güreşimize desteklerinizden dolayı tekrardan teşekkür ediyorum.
Ben bir şey sormak istiyorum. Hı.
Ben Esenler Köyü'ndenim. Karslılar derler Zara'da.
Evet.
Teşekkürler.
Peki, heh, buyurun siz.
Ayrıca Hamza hocamızın desteklerini de es geçmeyelim. Ya, o bizi babamız gibi büyüttü. Her zaman yanımızda oldu. Her zaman destek verdi. Ona da çok teşekkür ediyorum huzurunuzda.
Bir şey soracağım. Şimdi nasıl oldu güreşe dahil olman? Yani sen Zara'da mıydın? Orada mı okuyordun? Nasıl oldu? Arkadaşından mı duydun? Birisi vesile mi? Ya da, ya da babam mı gönderdi? Nasıl oldu dahil olman?
Evet, arkadaş çevresinden daha çok e, duydum. Öyle e, Hamza hocamızı zaten babam tanıyordu.
Kaç yaşında başladın sen?
sekiz yaşında güreşe başladım ben.
Sekiz yaşında.
Evet. Şu anda yirmi yaşındayım.
Anladım.
on on iki senedir güreş yapıyorum. E, bundan da çok memnunum.
Maşallah.
Yani Hamza hocamız gerçekten bizi e, babamız gibi büyüttü. Öyle yetiştirdi.
Maşallah.
Ona da çok teşekkür ediyorum.
Tamam. Çok sağ ol. Yani insan duygulanmaması elde değil Hamza. Şu anda Zara'da toplam kaç tane e, şey var? E, sporcu var. Yani bütün branşları diye, diye böyle bir şey yapsak. Hani voleybol, basketbol.
Şimdi e, Sayın Kaymakamım anlattı e, e, az da olsa.
Evet.
Şimdi basketbolda geçen yıl kız takımı kurduk. Yani iki üç yıllık bir mazi. Geçen yıl takım halinde Sivas şampiyonu olduk. Bölgeler arasında da üçüncü olduk. Yarın da ilk maçımız var Sivas'ta. İnşallah bu ilk hedefimiz bölge şampiyonu olup Türkiye'ye gitmek. Ee, yani bu branşta da kendimizde iddialıyız. Yaklaşık e, otuzun üzerinde de basketbolcu kızımız var.
Kızımız var.
Kızımız var, evet. E, erkek takımımız yok.
Peki erkek de var mı aynı zamanda?
Yani hocamız tek olduğu için e, anca yetişebiliyor.
Hı, tamam kızım. Tamam.
Voleybolda da daha önceki yıllarda bir altyapı vardı Zara'da. E, hocamızın da tayini Sivas'a çıkınca kızlar yine e, hakeza boşta kaldılar. Bu yıl da geldiler, dediler ki biz voleybol oynamak istiyoruz, ne yapabiliriz diye. E, biz de dedik o zaman takımımızı kuralım, lisanslarımızı çıkarttık. İnşallah Aralık ayı içerisinde de Sivas'ta liglere katılacağız. Bu da tarihinde ilk olacak e, voleybol liglerine. E, orada da yaklaşık bir yani otuzun üzerinde yine e, sporcumuz var altyapıyla beraber. Badminton branşında çiftlerde Sivas şampiyonu olduk.
Anladım.
İki tane kızımız e, Türkiye şampiyonasına gitti ilk defa.
Hı.
Bizi orada temsil ettiler. Orada da çok güzel bir altyapımız var hem kızlarda hem erkeklerde. Ee, yani şu ana kadar dediğim gibi e, futbolda da güzel gidiyoruz. E, takımımız şampiyon.
Peki daha iyi olması için mesela hangi branşlarda eklemek isterdiniz? Mesela eksiğimiz var mı branş anlamında?
Şimdi yani eksiğimiz derken e, çok teşekkür ederim.
Sonu yok bu işin de.
Yani şu andaki bu ortamda biz e, onu gördük. İnşallah sizlerin destekleriyle. Şimdi sağ olsun belediye başkanımız her konuda yardımımızda, Sayın Kaymakamımız, özellikle kaymakamımı e, anlatmadan geçemeyeceğim. E, ilk geldiği zaman da e, yani bizde bir mental yorgunluk oluştu işin açıkçası. Çünkü yıllardır e, Yani özür diliyorum ama hep istemek, istemek, istemek. Hani belki bu ortamımız ilk defa oldu ama hep işte belediye başkanlarımıza gidiyoruz. İşte destek verin, kaymakamlarımıza gidiyoruz. Biz de artık yorulduk işin açıkçası.
Yoruluyor tabii, haliyle.
Niye? Yani bir havuzumuz olmuş olsa şimdi düşünün. Bu çocuklarımızı ben seneye göndereceğim. İyi bir kulüplere, işte Muhittin'i gönderdik, Yüksel'i gönderdik, diğer çocuklarımızı. Niye? Kendimiz bir şeyler veremediğimiz için çocukların da önünü tutmak istemiyoruz. Ama bir havuzumuz olmuş olsa, işte ben e, yani düşünün, bu iki kızımız şu anda e, olimpiyat kotasına girmiş kızlar. Yani iki bin yirmi sekiz iki bin otuz iki yıllarında e, olimpiyata girmiş kotasında olan kızlarımız. Şimdi ben bir şeyler veremezsem ne yapacağım? Seneye kızlarımıza ya Ankara'ya ya İstanbul'a kulüplere göndereceğim. Ama bir havuzumuz olduğu zaman bu kızlarımıza az da olsa veya işte gençlerimize e, yani artı bir şeyler verebildiğimiz zaman elimizde tutma imkanımız olacak. Biz de hep e, yani böyle isteyip de olmadığı zaman isterseniz bir kırgınlık oluşuyor. Bugüne kadar da bir mental yorgunluk oluştu. Yani yıllardır e, bu şeyden dolayı. Sayın Kaymakamla konuşurken ya dedi teşekkür ediyorum yani e, spor böyle şeyler var Zara'da destek çıkalım şey yapınca bende bir heyecan işin açıkçası e, uyandı. Kendisine buradan çok teşekkür ediyorum. E, böyle olunca da bende tekrar bir e, sarılma ihtiyacı geldi.
Bir heyecan oldu.
Heyecan oluştu yani. O yüzden de bu dönemde sağ olsun yani belediye başkanımız e, liglerde çok e, destekleri oldu. Her zaman araç konusunda en ufak bir şey olmuyor.
Bir şey daha sorsam. Bu mesela işte beş yüz bin lira bir katkı olacak inşallah. Bu bir, bu bir fayda sağlayacak mı? Yani sizin bu bir sene götürür mü? Yani bir, bir kısmen de olsa eksiklerinizi giderir mi?
Şimdi şöyle diyeyim, hani bugüne kadar böyle paramız olmadığı için <laughs> bu yorumu yapamıyorum. Ee, şimdi ama ben size e, şahsım adına herkes hani Zara'da tanır sorabilirsiniz. Ben e, tamamen bu e, aldığımız parayı şeffaf olacak şekilde e, Sayın Kaymakam e, hani devamlı bizden istiyor, belediye başkanımız da olsun. Yani nereye harcadığımız en ufak detayına kadar herkese, hani bu açtığınız grupta da ben size gönderip aylık aylık. Oraya gidiyoruz işte İstanbul Büyükşehir, Ankara, ASKİ, e, ne bileyim işte bütün büyük şehirleri düşünün. Biz karşına çıktığımız zaman ya bakıyorsun işte yani her biri yirmişer otuzar bin liralık maaş alan gençler. E bizimkiler e, çökele yemiş, peynir yemiş, gelmiş oradan e, mücadele veriyor. Yani Sayın Başkanım burada Sultan Gazi Belediyesi de Süper Lig'de dün mücadele veriyordu. Ramazan hocamız orada mesela. Yani bu yönde de biz Sultan Gazi ile mesela bir kardeş kulüp olarak e, Başkanım da değerlendirebilir bu yönde. Yani malzeme eksiğimizi o yönden tedarik edebiliriz. E, ya istiyoruz ki yani sadece liglerde değil de işte ben anlattığım gibi gençlerimize aylık biner lira, bin beş yüz lira, yani çok fazla e, meblağlar değil. Harçlık verelim. Hiç değilse Benim Sesim Kulübü. Yani bu parayı mesela bu şekil bir e, planlama yapacağız. Bunun haricinde şimdi Sivas'a müsabakaya gidiyoruz. Sağ olsun başkanım arabayı veriyor. Kaymakamımızdan e, yemek parasını alıyoruz. Ne yapacağız? İşte orada çorba içeceğimize çocukları alırız, deriz ki gel bir lokantaya götürelim. Veya derece yaptı çocuklarımız. Yani özür diliyorum ama yani kızlarımız Avrupa'ya gitti. Derece aldılar. Sayın Başkanımla kaymakamımız sağ olsun geldikten sonra hediyelerini verdi. Özellikle ya, yani bir yapılmamış dedi, şey yaptı. Hediyelerini verdi ama biz de mesela kulüp olarak işte belirli bir çıta koruz. Diyelim ki işte Avrupa'da, dünyada madalya alana beş tane altın veya işte on tane altın. Yani o buralardan toplanarak. Yani bu şekil teşvik ederek alttaki çocuk da diyecek ya işte bak Ebubekir abim derece yaptı, ben de geleyim orada e, o dereceyi yapayım ve e, orada yani o paradan alayım. Veya aylık işte e, yüz lira ben harçlık alıyorum e, güreş kulübünden desin. Yani bu yardımlarımızı yaptığımız zaman biz sokaktan bir çocuğumuzu daha tutabilirsek en büyük kar bu olarak görüyorum. Ee, son olarak şunu söylemek istiyorum. Gerçekten bu gençlerimizin elinden hep beraber tutarsak bu gençler de yarın iyi bir yerlere geldikleri zaman, büyüdükleri zaman e, daha güzel şeylere imza atacaklarını düşünüyorum. Biz de sporcu olabilir ama ahlak yoksa o kapıdan içeriye giremez. Bizim önceliğimiz ahlaktır, maneviyattır. Çocuklarımıza, gençlerimize özellikle biz bunu aşılıyoruz. Ee, yani kötü çocuk yoktur aslında ama arkadaş kurbanı olmuştur. Biz o arkadaş kurbanı olan çocukları buraya çekmek istiyoruz. Ee, son olarak katıldığınız için herkese teşekkür ediyorum.